Gece gündüz hayalimda sen varsın, lele lele sen varsın. Gece gündüz hayalimda sen varsın, lele lele sen varsın. Sensiz bu can bu tenimi ne yapsın, lele lele ne yapsın. Bizi ayıranlar ataşta yansın, lele lele yar yansın. Bizi ayıranlar ataşa yansın, lele lele yar yansın. Dargın mısın, küskün müsün, neylersin, lele lele neylersin? Çaresiz derdime derman bulmadım, lele lele bulmadım. Senden sonra bir gün mutlu olmadım, lele lele olmadım. Köşelerde gizli gizli ağladım, lele lele ağladım. Dargın mısın, küskün müsün, neylersin, lele lele neredesin?